Bir dakika, kaydediyor mu şu anda? Mikro- Açık herhalde mikrofon. Tamam, dur. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir karemiz var elimizde. A B C D kare. Tamam, şöyle yazdık. Arkadaşlar şimdi F B on beş santim, E D on dört santim ve B C otuz beş santim. Buna göre şu açımız kaçtır? Abi yeterince bilgi yok. Var. Şimdi öncelikle şöyle yirmi, şöyle yirmi bir falan deme. Hiç gerek yok bunu demene. Ya da var mı? Diyelim. Diyelim hiç sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi burası yirmi oldu, burası da yirmi bir oldu. Peki burada Pisagor yok mu moruk? Burası yirmi yirmi bir ise burası kaç? Hemen hesaplayalım. yirminin karesi dört yüz artı yirmi bir karesi dört yüz kırk bir. Toplayınca sekiz yüz kırk bir yaptı. Peki sekiz yüz kırk bir kaçın karesi yakışıklı? yirmi dokuzun karesi değil mi? yirmi dokuzun karesi. Ha, o zaman ne oldu? Bak şimdi çok çılgınca bir hareket yapacağız seninle. Şimdi bu kareyi bir kopyalıyorum, tamam mı? Bu açıyı nasıl bulacağız şimdi? Şu, inanılmaz havalı bir şekilde bulacağız. Arkadaşlar kareyi yapıştırıyorum. Yapıştırdım. Şöyle. Tamam mı? Evet. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bu kareyi şuradan şuradan şu kareyi şöyle döndürüyorum. Neden böyle bir şey yapıyorum? Biz izleyin şimdi. Bakın A'yı buraya taşımış oldum. F'yi de böyle taşımış oldum. Şimdi düşünün. Şuradan F'ye bir şey çekeceğiz. Yani kalan şeyleri de çekelim hadi. Burası ne oldu? Burası on dörttü. Burası da on dört oldu. Dur, okunmuyor sarı renk. Çok hemen prodüksiyonları geliştirdik maalesef. Merak etmeyin, Paint'ten videolar gelmeye devam edecek. on dört, yirmi bir. Aynı şekilde sayıları yazıyorum. yirmi, on beş, otuz beş. Tamam mı? Burası ne oldu moruk? yirmi dokuz oldu be. yirmi dokuz oldu değil mi? Evet. Tamam. İşler çözülmeye başladı. İşler açılmaya başladı birazcık. Tamam mı? Ben devam ediyorum çevirmeye. Bu sefer şu komple şehri komple C'nin etrafında döndürmek istiyorum. Şu şekilde tamamını çizmek istiyorum şu şeklin. Şöyle yonca gibi pervanevari bir şekil oldu. Şu şekilde çizdim. Anladınız değil mi ne yaptığımı? Sürekli şöyle saat yönünde çeviriyorum. Şu C'nin etrafından çeviriyorum. Tamam mı? on dört, yirmi bir, yirmi, Renkler bitmiyor, yetişmiyor arkadaş. yirmi siyahla devam edebilirim. on beş, on dört, yirmi bir, yirmi, on, bam, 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 beş. Tamam mı? Bak şimdi. Dikkatini bir şey çekti mi? Bak. Buralar eşit. Döndürdük ya bunları. Buralar komple eşit. Buralar da eşit. Anam. Bak. Burası şu üçgene bir bak mesela. Şurası ne? Tek çizgili kenar, iki çizgili kenar yirmi dokuz. Diğerlerine bak. Tek çizgili kenar, iki çizgili kenar. Bak yirmi dokuz. Demek ki bak buradaki bütün üçgenlerde bunu yaparsan fark ediyorsun ki şu üçgenlerin tamamı eş. Tamamı eş olduğuna göre o zaman bütün bu açılar da eşit değil mi? O zaman ne oldu? Burası kırk beş derece oldu. Şimdi bak ben bunu görmeseydin ne yapacaktın? on beş, otuz beş. on beşin karesini alacaktım işte. Burası iki yüz yirmi beş yaptı. Burası bin iki yüz yirmi beş yaptı. On toplam bin dört yüz elli. Karekökü ne bunun? Ayo, ayo, um, um. Cevap kırk beş işte arkadaşlar. Şöyle belirgin kalemle yazayım. Niye üç kalem var burada? Bak burası kırk beş, kırk beş, kırk beş. Burada sekiz tane üçgen var. kırk beş. Ya durdur kaydı işte. Herkes